Güzel. Ee, şimdi. Tak tak. Tak tak. Hasso'nun yanına gidiyoruz arkadaşlar. Hasso ile en son biliyorsunuz ayı avlamıştık. Ayı avında bu kaçmıştı. Biz ayıyı avlamıştık filan pişman.
Hell, you cracked in the head or something?
Şimdi tahvilleri, bu tren, ilk başta treni patlatıp tahvilleri almıştık ya, çalmıştık ya. O tahvilleri satmanın bir yolunu bulacak. Biz de ona yardıma gidiyoruz diye tahmin ediyorum. Yolumuz uzun. Şinanay yavrum, Şinanay Lesko kızımla birlikte gidiyoruz.
Yeah. Yeah. Here we go.
Here we go.
All right, girl.
Good girl. Alright girl.
Yeah, good girl.
Good girl.
Yeah.
Ee,
Son of a bitch.
e, silahımı değiştirmem lazım.
Too damn close. Yep.
Okey. Tamam.
Yeah.
Çetenin adamları. Çetenin adamlarıydı. Abi tüfeğimi değiştiremiyor muyum ya? Abi. Tüfeği herhalde attayken tüfeği kullanamıyoruz ya. Anladığım kadarıyla. Okey. Neyse tamam, çeteyi de atlattık kazasız belasız. Güzel. Let's go. Let's go.
Yeah. Hey, you're okay, girl.
Okay girl.
Okay, girl.
Okay girl.
Easy, girl.
Okay girl.
Yeah, you're all right, girl. Shh, girl.
Burası bizim
There.
borç tahsil etmeye geldiğimiz şey değil mi çiftçi? Emirhan hoş geldin.
Good.
Aleykümselam, nasılsın, iyi misin?
There's a girl.
Ya niye önüme kırıyorsun atını?
That's a good girl.
İlla dayak mı istiyorsun?
Yeah. Good girl.
Okey. Atı bayağı bir sakinleştirdiğimi düşünüyorum ya.
There, girl.
You done good, girl.
İsa ne diyorsun? Kadınlara bir daha yardım etmemeli değil mi?
You good.
İsa da konuşmuyor hiç he.
Come on, girl. Now, you okay?
Sakin. Sakin. Evet, Hasso. Hasso burada.
It's an interesting way of putting it, Seamus.
Uh, no doubt. I do interesting very well.
Bakalım Hasso ne yapıyor?
It's trusting I don't do so well.
Please. Arthur, this is Seamus. He's our new partner.
Şehmuz.
I ain't no such thing.
Prospective new partner, if he likes us.
Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss hearing. This is a sideline.
Of course. Look at us, honest as the day is long.
Kahveleri bu adama mı satacağız?
Exactly.
I'll tell you what. Let us prove ourselves.
<laughs> Prove ourselves to this clown? What you talking about?
Good day, Hosea. Good luck with your business dealings.
Listen, uh, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me.
I'm an old man.
<laughs> You're not old, Seamus.
I'm old enough, and you know I ain't dead?
You don't trust idiots.
Exactly.
We're not idiots. Let us prove it to you.
Okay, I'll tell you what.
Arthur.
Ne kanıtlayacağız?
Old Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's in their barn. Now you go get that,
Ahırdan araba mı çalacağız?
and then we can work together.
Who's old Bob Crawford?
An acquaintance of mine.
So you want us to take out your competition?
Well, he, he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage.
Adamın arabasını çalacağız.
I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that.
İyiyim, teşekkür ederim Emirhan. Nasıl olalım?
Where is he?
Şükür.
There's a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell.
Yaşam mücadelesi, telaşı, hayat telaşı. Devam.
It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace.
Red Dead Redemption iki oynuyoruz. Hikaye modunu.
There's also some money in that house, but that's your business, not mine.
İyiyiz. Güzeliz.
But don't kill nobody.
Senin nasıl gidiyor?
Folks know we ain't intimate no more, and they'll know it was me.
But you're fine with us robbing your cousin.
By marriage. And yes, I'd love it.
Zaten kuzeni.
You heard the man.
Adamın kuzenini soyacağız.
Let's go rob his cousin.
By marriage.
Adamın kuzeninin ahırındaki arabasını soyacağız arkadaşlar. Uzak mı acaba? Aslında senin gelmene gerek yok. Ben tek başıma da halledebilirim aslında ama. Neyse.
Really?
Really? Lead the way. He said the place is just northwest of here.
Takip mi ediyoruz?
Me?
Ya ben buradan direkt rushlarım.
You're the one who's been out gallivanting around here.
That's what you call it. Well, clearly you've recovered from your bear encounter.
Beni takip et canım. Kestirmeden gideceğim. Yoldan gitmeyeceğim.
Could have played that better, couldn't you?
Thought you wanted me here to show some strong arm. That's usually how it goes.
Yes, but you know how this works.
Ne kadar uzak olabilir ki?
Come on, Hosea. That feller's a joke.
Yani çiftlikler burada değil mi?
And that's why he's perfect. He won't cause us any problems. A safe spot to fence wagons and coaches, that's easy money for us.
I guess you're right.
İyi gidiyor işte, ne yapalım, hayata tutunmaya çalışıyoruz biz de.
Come on, it's not like he's asking us to rob a bank.
Klasik işte, herkesin dediğim gibi hayat telaşı.
If the two of us can't steal a stagecoach from Seamus's old crooked cousin by marriage, we should hang up our hats now.
Özellikle <clears throat> Türkiye'de daha zor. Allah hepimize sabır, güç, kuvvet versin dostum ya. Yapacak bir şey yok.
Lık. Nerede lan bu çift?
Whoa!
Burada. Buradan mı bırakacağız? Ha evet.
That must be the place up ahead.
Evet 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 evet.
We should go on foot from here.
Evet evet şuradaki ilerideki çiftlik evet.
Let's see what we're dealing with. Come on.
Hı. Aso'yu takip ediyoruz. Evet şurada şunun içinde.
There's the house. I see the barn in the back.
Ya da arkada mı?
Stagecoach has to be in there.
Posta arabası orada olmalı diyor. Sağdakinde mi karşıdakinde mi? Adam olabilir.
Okay, let's take a quick look at the place.
Hızlıca bir göz atalım. Okey. Eve bakmak için dürbünü kullanalım. Okey.
<sighs> Anyone around?
Yes. Okay. I reckon we can do it now. I'll head over, distract him by putting on a little show while you sneak into the house, find what you can, then get the stagecoach. Or wait until nightfall. Sneak in, then I'll get the coach. You can try the house. What do you think?
Gece.
Let's wait.
Bekleyelim. Sigara içelim. Bekleyelim. Karakterimiz bu arada ilk defa sigara içiyor. İlk defa görüyorum sigara içtiğini. Şu an oyunda.
Okay, let's go.
Sure.
Gece oldu. Riske atmaya gerek yok. Gece daha mantıklıydı.
You go into the house.
Evet, eve gireceğiz.
I'll go find this wagon.
Okey. Ne olur ne olmaz. Bıçağımı alayım. Belki gizlice öldürmem gereken bir kişi olur.
Maybe take a peek through the windows before you go in. Make sure it's all quiet.
Kimse yok. Güzel. Okey. Bıçağımızı alalım. Kapıdan gireceğim. Kimse yok nasılsa. Evet, içeride birileri olabilir. Artık gizlice öldürebiliyorsam gizlice öldüreceğim. Öldüremiyorsam da biliyorsunuz zaten. Evi soy. beş dolar değerinde eşya çalmam gerekiyor. on beş dolar. İkinci küpe. Çal.
Uyumaya devam et. Zorlamayalım. Dolabı açamıyor muyum? Dolabı açamamak kötü. Baca, evet bacada. Bacada para olabilir. Oh. Paraları bulduk. elli dolar mı? Bunu da kapatabilirsem kapatayım. Eve hırsız girdiğini anlamasınlar.
Get on, dear boy.
Tam biz kaçarken adam uyanıyormuş. Easy. Hadi Allah'a emanet. Geçmiş olsun. Vallahi girdik arkadaşlar. Paranın da içinden geçtik bu arada. Tertemiz. Mis gibi. Vallahi paranın içinden geçtik. Çok fazla zorlamadım şansımı. Gerek yok. Bacadaki para yüz elli dolar. Kafi.
Nicely done. We got everything we needed.
Aynen, ihtiyacımız olan her şeyi aldık tertemiz.
And I'm pretty sure they never even knew I was there.
Best way. Less problems the better right now. Just need to get this back to Seamus in one piece, and it's a good night's work. So what were you able to lift from the house?
Found some money stashed away. Must be a few hundred, not too bad.
Hey, slow it down. Not bad at all.
Yeah. This was easier than hunting a thousand-pound grizzly anyway.
<laughs> No doubt.
<laughs> beş yüz kiloluk ayıyı avlamaktan daha kolaydı diyor.
I won't forget that in a hurry.
I'm looking forward to your retelling of that one round the campfire.
It wasn't the first time Mister Matthews had stared death in the eye, and as usual, he did not flinch. Hmm. Take it easy, Arthur. Okay, here we are. Just pull the coach into the barn there. Hello, Seamus. We met your cousins.
How was it?
Fine, nice people.
Güzel insanlar.
Park that thing in here. Quickly.
Gittik. Evet, iş yapmaya
Nice work, Hosea.
It was mostly Arthur.
başlayabiliriz.
Like I said, coarse but competent.
Here.
Thank you.
If you find any other coaches that need selling, I'll see what I can offer you for them. But discreet, you know.
Of course.
Goodbye, gentlemen.
I'm heading back to camp, I think. You coming?
Şimdi işi hallettik sadece.
Sure.
Kampa dönüyoruz. Sinematikle götürsene be. Olur mu? Lütfen sinematikle gidelim. Evet, sanırım sinematikle gidiyoruz. Güzel. Daha tahvilleri satamadık. Sadece adamdan araba karşılığında para aldık, o kadar. Şimdi Doug'la konuşacağız büyük bir ihtimalle. Evet, geldik. Easy boy, easy. üç yüz dolar mı? Düşmesek iyiydi. Çalıntı arabaları artık Emerald köyündeki aa, arabalı aa, artık çalıp ara aa, artık arabaları çalıp şeye götürebiliyoruz. Kara borsacılık da yapıyor. Değerli eşyaları satmak, yasa dışı malzemeler almak ve tılsım ve süs eşyası yapmak için ziyaret edebilirsin. Hu hu, Seamus'a gideceğiz. Yani Emerald çiftliği. Evet. Okey. Dayı, evet, göreve doğru ilerliyoruz. Bakalım başka ne görev var bize?
Hey, Arthur!
John. Hazine mi buldun? Ne yaptın?
What do you want?
Uncle told me something about a train.
Dökülen petrol mü?
Uh, what did he say?
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlet Meadows just south of the state border.
Yes.
Need help with it?
I ain't even sure about doing it.
Come on. At night, not too guarded, it's perfect.
Nah, I ain't thought it through. You know, stopping a train, pain in the ass.
Sure, but what if we could force a train to stop?
<laughs> Well, of course.
We get a wagon full of something flammable, oil. Put it on the tracks. They see it. They know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive.
That is kind of brilliant.
Mantıklı.
Uh, for you. <laughs> That is a real idea.
Mantıklı.
I think that's the first time you ever had one of them.
Shut up.
You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
<laughs>
So we're doing it?
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train.
Evet. Treni soyuyoruz. Dinamit lazım.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway.
Tamam, malzemeleri sen getir. Uğraştırma bizi artık ya.
Don't even ask.
Tamam, biz takılırız burada.
You go find us an oil wagon.
Sen git gel.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
Petrol arabası mı? Petrol arabası kaçıracağız arkadaşlar.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there.
Buraya yakın bir yerimizi saklayacağız. Oh shit. Okay my friend. Arabayı alıp haritada bir tarafta araba var. Evet. Bu da götürmemiz gereken yer sanırım. Doğru mu? Ha, Michael bu. Oh. Michael ile şu an buluşmamız ertelenebilir. Biz yakıt arabasını alalım yeter. İşaretleyelim. Güzel. Okey. Let's go. Koş lan. Sabah mı olsa ya abi? Ha? Bir uyusak mı biz biraz? Bir uyuyalım be kanka abi. Sabah olsun be. yedi saat uyusun şu adam be. O kadar maceralardan sonra bir yat be oğlum sen. Gibi. Hak etti. Hak etti. Güzel. Let's go. Kıyafetimizi değiştirebiliyorsak değiştirelim ya. Böyle daha iyi gözüküyoruz ya. Değil mi? Daha klas gözüküyoruz ama böyle. Keşke kamp içinde biraz daha hızlı yürüyebilse. Daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Atımı öyle bir koymuşum ki. Okay baby, let's go.
Well done, girl. Yeah.
Let's go girl. Hadi bakalım. Bir maceraya daha atılıyoruz arkadaşlar. Oh. Güzel bir tren soygunu daha bekleniyor bize. Bizi bekliyor. Biz de onu bekliyoruz. Hadi bakalım.
Sağ tarafta birileri sıkışıyor sürekli ama gitmeyeceğim oraya. Biz görevimize bakalım.
Yep. There, girl.
Good girl.
Yeah.
Good girl.
Here we go. Hey, you're okay, girl.
Okay girl. It's okay.
Easy, girl.
Easy girl.
Okay, girl.
Okay girl.
Good girl.
Good girl. Red Dead Redemption mısın be? Arthur musun be? Güzel. Arabamız burada bir yerde sanıyorum.
Hey, this is private property.
Evet. Şimdi atım şurada bir kalsın. Muhafızla bir konuşalım bakalım. Bizi nasıl karşılayacaklar?
This here's private property.
Relax.
It's time for you to find someplace else to...
Sorry, I, I don't know why I find this so entertaining.
Okey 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 okey. Kapışacağız. Kapışacağız galiba arkadaşlar ha. Belki şuradakini soyabiliriz ha. Deneyelim ve denerken ölelim. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı. Silahlarımızı hemen değiştirelim. Değiştiremiyorum, değiştiremiyorum, değiş, değiş. Güzel. Sırtıma koysam. Çatışmadan alamayacağız galiba ya. İçeri bir şekilde sızabilsem. Ha? Sanırım yapabilirim.
Atı biraz daha yaklaştır. Şimdi in. Ve yay. Ve seri atış. Okey. Şimdi halledebilirim. Orada bir adam var. Bu adam arkasına elbet döner. Dön artık arkana. Döndün mü? Dönsen oğlum, ne, ne bu? Ananın ağzı.
I'm gonna leave you cold. You don't know.
Ya cidden mi? İlla kapışmamız mı lazım? Okey. Abi o orospu çocuğu nasıl baktı da gördü beni gene ya. Kafayı yiyeceğim. Ben bunlarla direkt savaşayım ya. Ben niye böyle şeyler yapıyorum abi? Sessizce halletmeye falan çalışıyorum. Zaten otuz kişiler yani. Orayı sessizce halledemeyeceğim belli. Neyse denedik. İlla bama güme gireceğiz değil mi yani? Başka türlü yirmi iki dolar mı? Sizden kan alacağım oğlum. Sizden gerçekten kan alacağım oğlum. Atımdan ben bir yayımı alayım yine de. Atımı şuraya getireyim, ne olur ne olmaz. Gel buraya atacağım. yirmi iki dolar nedir oğlum? Öküz müsünüz?
Yep.
Denedim denedim.
We got dispensation from the governor to protect this
Gene öldüm beyler. Gene öldüm. Çünkü yay adamın kafasına gitmedi. Kapışacağız da. Bakalım. Hayırlısı. Çok paramız gidecek galiba. Kaç dolarım gitti şu an? yirmi dokuz. Neyse Allah'tan var yani para. Neredeyiz? Daha uzağa attı bu sefer. Atım nerede? Abi. Ya gizlice girmeye çalışıyorum da. Yani.
Yeah.
Arabaların çıkmasını falan mı bekleyeceğim acaba? Çıkınca mı soyacağım anlamadım ki. Gidelim. Direkt fight atacağız abi. Başka bir şeyi yok bunun, çaresi yok. Bir kere daha deneyeceğiz. Daha iyi oynayacağız. Güzel cover alabileceğim bir yer olsa.
It's all a big misunderstanding. Don't get confused about that. Okay? Think very carefully about your next move. Give me your money now.
Go to hell!
Az siktir. Tamam. Sıkıntı yok.
Ah!
Abi. Her yerden adam geliyor. <laughs> Lan nasıl halledeceğiz biz bunu? Gene öldüm. Delireceğim. Aa. Sessiz yapmanın imkanı yok. Her türlü görüyorlar. İmkansız. Fightlayacağız ama çok çabuk ölüyorum. otuz dört dolarım gitti. Allah Allah. Hiç şansım yok.
What the hell you doing round here? You turn yourself right around.
Look, friend, I can pass through here if I want.
Oh, I'm warning you. Son of a bitch!
Tüfeğimi bile almamışım. Tüfeğimi. Siktir. Lan. Lan. Köpeğiyle ayrı uğraşıyoruz. Adamıyla ayrı.